Şunları gönder ya. Geçin arkaya geçin.
İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kentte hırsızlığın önüne geçmek için çalışmalarını sürdürüyor. Asayiş Şube Müdürlüğü Teknik Takip ve İzleme Büro Amirliği Hırsızlık Yan Kesicilik Büro Amirliği koordinesine yürütülen teknik fiziki takip sonucunda 11 adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda K, B, M, Ş, M, B, B, Ö, A, G, I, Y, H, T isimli şahıslar ikametlerinde yakalanarak gözaltına alınırken yapılan aramada 3 adet ruhsatsız av tüfeği, 6 adet cep telefonu, 3 adet televizyon tıraş makinesi yakalandı. Operasyon sırasında evlerinde bulunmayan FA, EU ile EK isimli şüpheliler ekiplerin çalışmaları ile yakalanırken firari şüpheli MD'yi yakalama çalışmaları da devam etti. 10 şüpheli emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Emniyetten yapılan açıklamada şüphelilerin ifadeleri ve gözaltı işlemleri sırasında kentte meydana gelen faili meçhul 11 hırsızlık olayı aydınlatıldığı belirtilerek şahısların teknik takip sürecinde başta evden, iş yerinden, kurumdan hırsızlık olmak üzere yağma, tefecilik, fuhuşa aracılık etmek, 6136 sayılı kanunu muhalefet, uyuşturucu madde ticareti suçlarını işledikleri tespit edilmiş, bu suçlardan toplamda 19 ayrı hırsızlık suçu işlendiği belirlenmiştir denildi.